Aşı atacağım. Önce bu aşı şeyini çıkarak gözünü. Önce K harfiyle bu iyi sürülmemiş ya. Şey kabukları
Sert.
Oysa bu kolay şey olması lazım. Tazeymiş.
Olmadı o.
Sert bu.
Ondan yetecek mi?
Yok, önce bu şeyini önce orayı iyice masa bu şey hadar olmaz. Önce bundan bir yoksa bu her şeyde olmaz. Bu yalnız bu bazıları böyle
Suyu tam olmadığı için.
Su yok. Su yok. İşlemiyor Mirat. Yoksa bu kendinden gitmesi lazımdı.
O göz heder oldu. Tekrar göz çıkartıyoruz.
He, gözü o heder oldu.
Güzel kalemmiş ha. Güzel gözlermiş.
O yerleşti oraya. Şimdi oradan bağlayak.
Şimdi iple bağlayacağız.
He. Bir de biraz kısaymış da, ipi kısaymış.
Bir şey olmaz. Tutsun yeter.
Bir tane daha at buraya.
Göz mü?
Bir de oraya at. Makas olsa bunları hepsini keserdik. Tek şimdi şurada maksat kalemi sonra bağlarlar oraya.
Hiç su yok ki.
Mecbur gene ön kılavuz salacağız.
Çünkü o var ya, onda su yok. Sürek olsa
Ağaç tam suyunu alırdı. Aşı yapması da kolay olurdu.
ta kolay olur. Bu kendinden giderdi.
Onları niye öyle kesin abi?
İşte buna da ipi bağlayacağım ya.
He, kaymasın diye. Göze denk gelmesin ip. Bu daha iyi oldu sanki öbüründen.
Biraz ip kısa. Şimdi sıra geldi kesme anca bunu.
Elini kesersin ha. Gözlerimiz iyi çalışsın diye mi kesiyoruz?
Ha, bu kesilmezse işlemez. Bunu keseceğim, maksat kalem çalışsın. Yoksa makas olsa bu kadar heder olmazdı bir şey. Yok. Kalem. Bu makas işi biz bıçakla yapıyoruz. Makas.
Hazırlıksız yakalandık.
Ya.
Bu hayır,
Ama aşı yapınca üstünde bir iki dal kalsın derler dayı.
ufak şöyle bir tane kalsa iyi olurdu.
Sen hepsini kestin. Çünkü oradan fotosentezini yapsın, iyi çalışsın diye.
Abi biz bunu burada bırakırız.
Bırakır mıyız?
Şimdi diyorlar bunun bıçağı ne kadar keskinmiş.
<laughs> Seni meşhur edeceğim. Bakanlık görecek tabi onu.
Seyit makasımızı, her şeyimizi getirirdik.
İşte hazırlıksız yakalandık. Keşke şuna da bırakaydık iki dal.
Bunda bıraktım, bir şey olmaz o artık.
Eline sağlık.
Öyle yani. Ben bir şunları attım da. İşte gençler atmıyor. Bilmiyorlar.